Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Önce Yüce Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin, ehli beytinin, âli ashabının, bir cümle peygamberan-ı izamın, bir cümle evliya-i kiramın, ervah-ı pâk-ı tayyibelerine, hocamızın ruhaniyetine, bir cümle geçmişlerimizin ve şühedamızın, hususiyle Gazze'de, Filistin'de ve diğer İslam beldelerinde şehit düşen kardeşlerimizin ruhlarına, millet ve memleketimizin, ümmeti Muhammed'in birliğine, dirliğine, düzenliğine, ordularımızın muzafferiyetine, arazi ve semavi kazalardan, belalardan, iptilalardan, özellikle yangın, sel ve zelzele felaketlerinden, bulaşıcı hastalıklardan mahfuz olmamıza vesile olması niyetiyle bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Muhterem kardeşlerim, sohbetimize Üstadımızın Asr-ı Saadet'ten Akseden Faziletler adlı bu güzel eserinden devam ediyoruz. Bugünkü konu başlığımız her şeyi bilene teslim ol. Ve tekkelerde yine levha olarak asılan çok güzel bir hakikat. Ah teslimiyet. Ah teslimiyet. Hani daha önce okuduk ya, bu da geçer yahu vardı. O da o da levhalardan. Bir de hiç, onu da okuduk. Hiç. Kendine bir şey görmemek. Bu da ah teslimiyet. Ayet-i kerime meali. Hoşunuza gitmediği halde savaş size farz kılındı. Sizin için daha hayırlı olduğu halde bir şeyi sevmemeniz mümkündür. Bilmiyorsunuz hayırlı mı hayırsız mı? Sizin için daha kötü olduğu halde bir şeyi sevmeniz de mümkündür. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Bakara iki yüz on altı.
Nefse zıt manzara. Bir hadis-i şerif meali. Cennet nefsin sevmediği şeylerle, takva ve salih amellerle, cehennem ise nefse hoş gelen ve nefsin arzuladığı şeylerle, yani isyan, kötülük ve günahlarla çevrilidir. Buhari hadisidir. Rikak bahsinde yirmi sekiz numaralı hadis. Bir kıssa, Mesnevi'den alıntılı. Bir emir atıyla bir yoldan geçiyordu. Bir ağacın altında uyuyan bir adam gördü. O sırada kara bir yılan uyuyan adamın ağzından girmeye başladı. Emir atını üzerine sürüp ürkütmeye çalıştıysa da muvaffak olamadı. Yılan adamın vücuduna girmişti. Emir dirayetli, zeki, hikmet dolu bir insandı. Hızlıca düşündü. Uyuyan adamı feci ve hazin akıbetten kurtarmak için bütün sanat ve maharetini kullanmaya koyuldu. Başladı adamı kamçılamaya. Adam acı ile sıçrayarak uyandı ve üst üste şaklayan kamçı darbelerinden kurtulmak için korku ve endişe içinde kaçmaya başladı. Emir adamın peşini bırakmıyordu. Adam kaçarken bir elma ağacının altında altına vardı. Emir orada adamı tuttu ve ağacın altına dökülmüş çürük kokmuş elmaları zorla adamın ağzına tıkamaya başladı. Bir yandan da bağırıyordu. Ey dertli biçare, hepsini yiyeceksin. Bu çileye katlanacaksın. Adam ise bir taraftan o kokmuş elmaları zorla yutuyor, bir taraftan da emire lanet yağdırıyordu. Ey emir, ben sana ne yaptım ki? Bana kastın ne? Bu zulmün sebebi ne? Eğer hayatıma kastın varsa bir kılıç vur da kanımı dök. Ne diye bu eziyeti çektiriyorsun? Emir bu sözlere hiç aldırmadı. Bütün elmaları zorla yedirdi. Üstüne üstlük yeniden kamçılamaya başladı. Şu ovada koş bakalım. Adamcağız kamçı korkusundan rüzgar gibi koşmaya başladı. Arada bir yere kapanıyordu. Fakat yediği kırbaçlarla yeniden ayağa kalkıp koşuyordu. Adamın artık mecali kalmamıştı. Çünkü e, dolu misali kan ter içinde onca koşturmaca sonunda iyice bozulmuştu.
Daha fazla dayanamadı, safrası kabardı ve istifra etmeye başladı. Yediği her şey zoraki bir tazyikle ağzından çıkıyordu. Nihayet çürük elmalarla beraber içindeki kara yılan da dışarı fırladı. Adam hayretler içinde kaldı. Midesinden çıkan yılanın korkunçluğu karşısında dehşete kapıldı. Her şeyi bir anda anladı. Hemen koşup o salih emirin eteğine kapandı. Dedi ki, seni gördüğüm saat ne mübarek bir zamanmış. Fakat sen hastasının şifası için ona acı ilaç veren kudretli bir hekim olduğunu gizledin. Bunu bana azıcık açsaydın sana hakaret değil teşekkür ederdim. Mübarek ve firasetli emir dedi ki, eğer ben o vakit senin iç alemindekilerden bir parça söyleseydim, ödün kopardı, korku seni helak ederdi. Evet. Hisse. Dergah duvarlarının sessiz nasihatçileri olan levhalardaki bir başka talimat da şudur. Ah teslimiyet. Bu söz, ah nerede o teslimiyet? Nerede onu ızdırabından lezzet alabilecek güzide ruhlar manasında bir imrenme cümlesidir. Allah'ın takdirine ve hükmüne teslim olmak zordur. Çünkü hayırda var, şerde var. Allah'ın takdirine ve hükmüne teslim olmak zordur. Nefis itiraz eder, akıl vesveselere düşer. Halbuki insan hikmeti ilahiyeye teslim olmalıdır. Çünkü hikmet perde arkasındaki hakikatleri bilmektir. Hikmet manası perde arkasındaki hakikatleri bilmektir. Nefsani akıl hadiselerin perde arkasını bilmediği için çoğu kez hakkında hayırlı olmayan şeyleri arzu eder. Hayırlı olan şeylerden ise kaçmak ister. Durumumuzu görüyor musunuz? Hadiste buyurulduğu üzere cennet nefsin sevdiklerinden ve nefsani arzulardan sıyrılmak ve uzaklaşmakla mümkün olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Kızım Fatıma, bolca ameli salih işle. Babanın peygamber olduğuna güvenme. Hadi bakalım.
Şimdi günümüzde bir kısım tarikat başlığı altında faaliyet gösteren bir kısım insanların konuştukları ve yazdıklarına bakın. Sen benim şeyhime teslim ol, karada ölüm yok diyor. Ya o şeyhin kendini kurtaracak mı? Üstadımız öyle diyor. Onun böyle garantisi yok. Onun için Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Başka, başka şekilde ölmeyin. Ancak Müslüman olarak ölün. Evet, mümin ve muvahhidiz elhamdülillah. Çok büyük bir şeref. Mümin ve muvahhid olmak, Allah'ı tanımak, tanıdığımız Allah'ı tasdik etmek anlamına gelir. Sadece tanımak değil, tanımak ve tasdik etmek anlamına gelir. Bu şeref, dünya ve ahiret şereflerinin en üstünüdür. Allah'ı tanıma şerefi. Tanıdığımız Allah'ı niçin, neden, nasıl sorularını sorma ihtiyacı duymadan kalben tasdik etme şerefi, dünya ve ahiret şereflerinin en büyüğüdür. Allah bize onu verdi. Elhamdülillah. Ama şu anda mümin ve muvahhidiz ama hiçbirimizin mümin ve muvahhid olarak dünyadan göçme garantisi yok. Üstadımızın sık sık tekrar ettiği bir hakikat var. Nice insanlar ölümüne bir karış kalıncaya kadar cennetlik gibi yaşadı. Allah göstermesin. Son bir karışta cehennemi boyladı. Yine bunun tersi de var. Nice insanlar da var. Ölümüne bir karış kalıncaya kadar cehennemlik gibi yaşadı. O bir karışta Cenab-ı Hak lütfetti, cennetlik oldu. Bunun çok güzel misali Tahrim suresinde estağfirullah. Daraballahu meselen lillezine keferu imra'ete Nuh ve imra'ete Lut. Kânetâ tahta abdeyni min ibadina salihayni fekhanetâhumâ felem yughniya anhumâ minallahi şey'en ve qîle idhulen nâra ma'ad dâhilîn. Yani iki tane büyük peygamberin hanımı, peygamber hanımı. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın ve Hazreti Lut Aleyhisselam'ın hanımı. Ömürleri peygamber koynunda geçmesine rağmen cehennem kütüğü oldular. Devam ediyor ayet-i kerime. وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا امْرَأَتَ فِرْعَوْنَ. Firavun'un hanımı Hazreti Asiye validemiz de Firavun'un koynunda ömrü geçmesine rağmen cennet annesi oldu. Hikmet dolu işler. Evet.
Hadiste buyurulduğu üzere cennet nefsin sevdiklerinden, nefsani arzulardan sıyrılmak ve uzaklaşmakla mümkündür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demek ki, kızım Fatıma, bolca ameli salih işle, babanın peygamber olduğuna güvenme. Bir şiir. Esad Efendi Hazretlerinden, Esad Erbili Hazretlerinden. Allah gani gani rahmet eylesin ve cümlemizi şefaatlerine nail eylesin. Aşk gülistanının yolunda dikenden korkulmaz. Ben her dikenin üstünden yüzlerce gonca toplarım. Yani her iptilaya sabrederek maneviyat goncalarını toplarım demek. Her iptilaya, her bela ve musibete sabrederim diyor Hazret. Dervişlik bostanında ızdıraptan zevk alırım. Dervişsen orada ızdırap da var. Dervişlik bostanında ızdıraptan zevk alırım. Yastığımı dikenden yaparsam rüyamda gülü görürüm. İptilalar sabredenler için nihayette cennet meyvelerine dönüşür. Bak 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 bak. İptilalar Allah için onlara sabredilirse sonunda cennet meyvelerine dönüşür. Sabrın zirvesinde Fahri Kainat Efendimiz'i görürüz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hayatı boyunca sayısız cefalara katlandı. Nice çile çemberlerinden geçti. Allah yolunda hiç kimsenin görmediği eziyetlere maruz kaldım buyurdu. Yedi evladından altısının vefatına şahit olarak acıların en büyüğünü yaşadı Peygamberimiz. Taif'te hakaret gördü ve taşlandı. İlk Müslümanların çektiği ızdırap ve cefalarla yüreği dağlandı. Uhud'da sevgili amcası Hazreti Hamza ile Hazreti Mus'ab başta olmak üzere güzide sahabileri şehit oldu. Bi'r-i Maune ve Reci vakalarında bin bir emekle yetiştirdiği en kıymetli Kur'an muallimlerini, hafızlarını tuzağa düşürülüp şehit edildi. Fakat çektiği bu çilelerin hiçbiri Allah Resulü'nün metanetini ve kalbi muvazenesini bozmadı. O bütün bu çileleri büyük bir olgunluk ve rıza haliyle karşıladı. Rabbinin rızası uğrunda hiçbir fani çileye aldırmadı.
Gönlü nice acılarla dağlanmasına rağmen gül yüzünden tebessümü hiç eksik etmedi. Onu hiç kimse hiçbir zaman asık bir yüzle, çatık kaşla ve abus bir çehreyle görmedi. Hak Teâlâ ile beraberliğin huzuru içinde daima tebessüm halinde bulundu. Her halükarda İslam'ın güler yüzünü aksettirdi. Hayatın meşakkatleri karşısında zor durumda kalan kimselere bir çıkış yolu göstermek üzere şair şöyle söylüyor. İzâ dâqa bikel emru tefekker fî elem neşrah. Fe'usratun beyne yusreyni İzâ fekkertehu tefrah. Yani herhangi bir zorlukla karşılaştığında İnşirah suresinin derin manalarını tefekkür et. Orada bir zorluk iki kolaylık arasında zikredilmektedir. İnne ma'al usri yusran. Evet. Bunu iyice düşündüğün zaman ferahlarsın, sıkıntın zail olur. Evet. Bununla yetinelim inşallah. Allah cümlemizi bu manada gerçekten aynadaki yalanı iyi gören ve ahireti için hem gençliğini hem de ihtiyarlığını değerlendirebilen kulları zümresine ilhak eylesin. Hem gençliğin nimetleri var, hem ihtiyarlığın nimetleri var. İhtiyarlık da başlı başına bir nimet. Cenab-ı Hak verdi çünkü. Onların hepsinin başında iman nimetimiz var, tevhid nimetimiz var. Elhamdülillah. İman ve tevhid ehli olduğumuz için bak biz Allah'ın kıyamında durduk biraz önce. Farz olan namazı eda ettik. Allah'ın kıyamında el bağladık. Şu anda dokuz milyar insan yaşıyor yeryüzünde. dokuz milyarın kaç tanesine Allah'ın kıyamında durma nasip oldu? Bu şeref, şereflerin en büyüğü ama bize nasip oldu. Kıyam durduk, rükû ettik. Belimizi büktük kimin karşısında? Rabbimizin karşısında. Bu şeref, şereflerin en büyüğüdür. Secde pozisyonu Allah'a en yakın olan pozisyondur. Vescud vaktarib buyuruyor Cenab-ı Hak. Allah'a en yakın pozisyon secdeye biz kapandık.
Secdeye biz kapandık. Geçen de okudum ayet-i kerime, yeri geldi gene okuyorum. Me'aric suresinde Cenab-ı Hak Ta'rucul melâiketu ve ruhu ileyhi fi ileyhi fi yevmin miktaru hamsine elfe sene. Secdede biz Subhan Rabbil Ala, Subhan Rabbil Ala, Subhan Rabbil Ala diye fısıldıyoruz ya yere. Yere fısıldıyoruz. Cenab-ı Hak bu okuduğum ayet-i kerimede buyuruyor ki melekler ve ruh Cebrail aleyhisselam sizin sayınızla elli bin yıl olan bir günde çıkıyor o yüce, yüce zata, o arşa. Sizin sayınızda elli bin yıl olan bir günde çıkıyor melek ve Cebrail, melekler ve Cebrail. Ama sen secdede Subhan Rabbil Ala, Subhan Rabbil Ala fısıldadın, anında çıkıyor. Bu şeref var mı ya herkeste? Mübarek olsun. Bu şerefle yaşamayı, bu şerefle öbür tarafa göçmeyi nasip etsin Allah. Orada tekrar ya biz bunları konuşurduk dünyada diye orada yarenlik yapalım inşallah. El Fatiha.